Merhaba arkadaşlar, dokuz Kasım tarihinde Merkür Yay burcunda gerilemeye başlıyor. Yay burcunda zararlı çalışan Merkür e, Akrep burcuna dönecek. on dokuz Kasım'dan itibaren Akrep burcunda gerilemesine devam edecek ve yirmi Kasım'da da çok önemli bir yeni ay oluşumuyla beraber Kazimi, Kazimi durumuna, yani Güneş'in kalbindeki yerleşimine e, ulaşmış olacak. Ve bu Merkür gerilemesinin çok farklı bir farkındalık getireceğini tahmin ediyorum. Ee, yeni bir bakış açısına geçeceğiz. Sezgilerimiz çok yükselmiş olacak muhtemelen. Zira yeni ay oluşurken e, Merkür'de Güneş'in kalbinde su üçgeni var gökyüzünde ve e, yeni ay oluşumu Uranüs karşıtlığı eşliğinde oluşacak. Bambaşka bir farkındalık, e, aydınlanma noktasına geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Detayları uzun videoda anlatıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.